Çünkü.
Yaralı
Ellerinize
Bana en son bu şovu
bir
sağlık.
yaptığımda başıma gelenleri biliyorsun değil mi Erol?
He, afiyet olsun. Buyurun bacıcığızım yapmış. Bak ne güzel olmuş ki.
Şey, tavuğu yakarken mi?
He, ben de çok yapıyorum bu işi.
Hayır. Kırmızı, ben tavuk yakmadım ki.
Eylül utanmıyor mu kız?
Şeyi hatırlıyor musun? Etli dolma yaptığımda düştüm de masadan.
Ay babasının kızına, babasının kızına. Eylül. Sarı papatya.
E, et, eti çok, eti çok yap.
Ben kapıda kaldım arkadaşlar.
Kız unu mu diyorum sana?
Kardeşim yana geldik.
Ben hatırladım belki.
Anahtarı unutmuşum. Oh. Elif yaklaşma. Kızım yaklaşma aşkım. Elif düşersen korkuyorum ben. Hayır oturulmaz. Ay Melek.
Kızım sana resim çekeyim dur.
Melek kediye bak.
Az bak az bak.
Hatun. Kız şey misine takıl. Melek şunlara baksana. Ay tospağaya bak tospağaya. Ay maşallah. Bak abisi besliyor onları bak. Ay şu ev kedisi gibi. Çok güzel. Ay bak diyor ki bana niye vermedin diyor. Korkuyor yaklaşmaya. Ay sen korkuyor mu? Ay şuraların güzelliğine bak. Burası Beşiktaş Meydanı. Bugün çok güzel gezdik. Hatun nerede? Hatun nerede? Melek yatımıza gidebiliriz. Melek.
Ay oraya gidip düşecek gibi oluyorum. Unutuyorum o kaldırma bak abla.
Değil mi? Ada yine bir şeyden gelirken, Sarıyer'den gelirken şuraya o şey yapmış. Oturduk orada. Hatun yatımıza yatımızla gidebiliriz. Yatımız katımız. Hatun yatımız katımızla gidebilirsin. Gel. Oh, Eminönü'ne geldik. Hatun, nihayet Eminönü'ne geldik. Melek. Haydi. Gel çekil. Eminönü, Eminönü, Eminönü. Bugün her tarafı gezdik. Aman. Mısırların tanesi kırk lira. Haydi.
Orası mı acaba? Nuri bir şey var mı?
Kestane, Eminönü. Ya bunlar ne almıyor? Bu çocuklar aslında var ya bir yere gitmeyeceksin. Gerçekten ya. Hiç eksikleri bitmiyor ya. Eminönü Yeni Cami. Haydi. Ay mis gibi bir şey koktu. Balık da midemiz bulanıyor ya. Şey tuttu bizi. Bugün denizlere doyamadık. Oo, baksana balığı burada yapıyorlar güzel. Eminönü Galata Köprüsü. Bizimkiler nerede ya? Bak şimdi. Gerçekten ben bugün bunlardan bıktım. Nereye gittiler yine ya? Ya hadi senize.
Ne yapıyorsun?
Ay, e şunlar ne bekliyor orada ya?
Ya oraya gideceğiz ya.
Kız buradan, hayır, buradan.
Aa değil o.
Hayır buradan geçiyoruz.
Ya.
Buradan geçiyoruz. Çağır onlara. Ben her zaman biliyorum. Buradan geçeceğiz.
Bunlar bana farklı bir şey diyor. Sen farklı bir şey diyor.
Buradan geçiyoruz. Allah Allah. Buradan alt geçitten geçeceğiz. Metroya bineceğiz şimdi. Hayır, tramvaya. Akşama bizi eve alacaklar mı? Siz ne bekliyorsunuz? Hayır canım, oradan değil, buradan biniyorsun. Bir daha geri gelirdiniz oradan ha. Lavaboya gitmek isteyen var mı?
Şey
He? Kim çeki tuvalete? Hayır, tuvalete gitmek isteyen var mı dedim. Sana tuvalet çekeyim demedim. Tuvalete neyi çekeceğim ya? Meraklı mıyım? Affedersin. Ha buradan bir şey çıkacağız. Bak.
Hatun. Gel. Nereye gidiyor? Oh, hadi Çınarcı'ya gidelim mi? Tur yap geliyor bak. Ne günler vardı ki. Gel. Herkes kendine kapıyı açmış. Melek nerede? Ay. Hoşça kalın. Görüşürüz. Lokumun çekirdeği ne ya da lokumun klima keyfi. Az bakın Allah aşkına klimayı açıyor. Lokum da gelip önüne yatıyor. Altına da çarşaf sermiş annesi.
Oh.
Çok keyifli değil mi anneciğim? Rüzgar'a da çağırsana.
Rüzgar kardeşin nerede çocuğu?
Rüzgar'a da çağırsana Rüzgar'a. Oo, kapıda hayvanlar ne yapıyor haberin var mı? Annem. Ok. Az bak. Oh lokum. Melek az bak lokum.
Keyfinde. Daha ne olsun?
Az kapatsam acaba ne yapar? Şimdi çok merak ediyorum. Klimanın şeyini ittim ben kumandasını. Anneciğim. Az bak bakayım gözetliyor hala çalışıyor mu diye. Ya oğlum. Bak şimdi kapatacağım ben onu bak. Melek bak. Al Allah'ım yarabbim. Elif bak.
Az değil, az değil, az değil.
Ne oldu buna? Aha. Aha. Kapattım bak. Ana. Kapatmış mı anne? Hasta olursun sonra çocuğum. Kim arıyor sen? Anne. Luku. Ay ada ödü koptu ya kızım. Nasıl korkuttun çocuğu? Çok mu korktun annem? Klimayı açalım mı? Ha açayım bak.
Ay, o, o.
Bak şimdi bak az bakın şimdi. Ha açtım.
Anam, anam.
Ha kapattım ha nasıl gidiyor bak görüyor musun?
Sıkıldı ya Rabbi.
Oh. Açtım ya. Lokum.
Az değil az, az değil.
Keyfini biliyor. Oh.
Bilmez mi?
Ay Melek sen de çektin mi yanlışlıkla bir şey olur mu?
Ne yok?
Seni yanlışlıkla aldım ama bir şey olur.
Yok, ne olacak? Açık bir yere gider.
Yok anne bir şey olur mu dedim.
Yok.